Tarih boyunca Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri arasında hem dostluk hem de çekişme vardı. Ancak Donald Trump'ın döneminde bu ilişkiler yeni bir sınavdan geçti. Peki 2025'e gelindiğinde bu tarihi bağlar nasıl evrildi? Gelin tarihin izinden giderek bu değişimi birlikte inceleyelim. Donald Trump'ın başkanlık dönemi Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada arasındaki uzun yıllara dayanan ilişkilere yeni bir yön verdi. İki ülke tarih boyunca güçlü ticari bağlara, ortak güvenlik politikalarına ve diplomatik işbirliklerine sahip olmasına rağmen Trump'ın önce Amerika sloganıyla yürüttüğü agresif ticaret politikaları Kanada ile olan ilişkilere önemli gerilimlere yol açtı. NAFTA'yı yeniden müzakere etme kararı ABD, Meksika, Kanada Anlaşması'nın doğmasına sebep olurken çelik ve alüminyum tarifeleri gibi ticari hamleler Kanada ekonomisini doğrudan etkiledi. Trump zaman zaman Kanada Başbakanı Justin Trudeau'ya yönelik sert eleştirilerde bulunarak diplomatik tansiyonu arttırdı. Ancak tüm iniş çıkışlara rağmen Kanada ve ABD arasındaki derin ekonomik ve kültürel bağlar ilişkilerinin tamamen kopmasını engelledi. Trump'ın başkanlığı Kanada için sadece bir diplomasi testi değil, aynı zamanda küresel ticaret düzeninde kendi bağımsız yolunu bulma çabalarının bir parçası oldu. Kanada-ABD ilişkileri Trump dönemindeki gelişmelerden çok daha eskiye dayanan köklü bir geçmişe sahip. İki ülke arasındaki ilişkiler 1812 Savaşı'ndan başlayarak ekonomik, diplomatik ve askeri alanlarda pek çok dönüşüm geçirdi. Trump'ın liderliği bu uzun tarih içinde bir kırılma noktası olarak değerlendirilebilir. Ancak Kanada ve ABD ilişkileri her zaman çeşitli zorluklara rağmen devam etmişti. Örneğin 20. yüzyıl boyunca iki ülke özellikle İkinci Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş dönemlerinde yakın müttefiklerdi. NATO'nun kurulması, North Antlaşması ve ticari işbirlikleri Kanada ve ABD'yi stratejik ortaklar haline getirdi. Ancak her dönemde olduğu gibi zaman zaman gerginlikler de yaşandı. 1970'lerde Richard Nixon'ın ekonomik politikaları Kanada'da büyük bir yankı uyandırmıştı. 2003'te George Bush'un Irak işgaline Kanada'nın katılmaması ilişkilerinde gerilim yaratmıştı. Trump döneminde de benzer bir şekilde Kanada için zorlayıcı ekonomik ve diplomatik sınanmalar getirdi. Bu tarihsel perspektifte baktığımızda Trump yönetimiyle yaşanan ticaret savaşları ve diplomatik gerginlikler iki ülkenin uzun süredir var olan inişli çıkışlı ilişkilerinin bir parçası olarak görülebilir. Ancak tarih bize gösteriyor ki Kanada ve ABD arasındaki bağlar dönemsel liderlerden bağımsız olarak sürekliliğini koruyan derin köklere sahiptir. Trump sonrası süreçte Kanada'nın daha bağımsız bir dış politika geliştirmeye çalışması tarihsel olarak da ABD'ye karşı zaman zaman mesafeli durma eğiliminin bir devamı niteliğindedir.
Bu bakış açısıyla Trump döneminde Kanada için yalnızca bir siyasi kriz değil, aynı zamanda tarihsel süreç içinde kendi ulusal kimliğini ve ekonomik gücünü yeniden tanımladığının bir evre olarak değerlendirilebilir. Sonuç olarak Donald Trump dönemi Kanada-ABD ilişkilerinde yeni bir sayfa açarken tarihten gelen inişli çıkışlı dinamiklerin bir yansıması oldu. Ticaret savaşları, göç politikaları ve diplomatik gerginlikler iki ülke arasındaki bağları sınasa da Kanada'nın ekonomik gücü ve diplomatik duruşu ilişkilerinin tamamen kopmasını engelledi. Tarih bize gösteriyor ki Kanada ve ABD'nin ilişkileri dönemsel liderlerden bağımsız olarak jeopolitik konumları ve ekonomik çıkarları doğrultusunda şekillenmeye devam ediyor. Gelecekte iki ülkenin farklı yönetimler altında nasıl bir yol izleyeceği tarihin bize sunduğu bu derslerle şekillenecek. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifli seyirler dileriz.